Aslan ile Sivrisinek. Bir varmış, bir yokmuş. Vaktiyle çok uzak bir ormanda pek sevimli hayvanlar yaşarmış. Yaz mevsimi geldiğinde bütün hayvanlar yuvalarından çıkar, gezer, eğlenirlermiş. Sivrisinek de gezmeyi çok seven hayvanlardan biriymiş. Bir sabah erkenden yuvasından çıkmış. Kendi kendine, bugün hava ne kadar da güzel." Derin bir nefes almış, ormandaki güzel kokuları içine çekmiş. Sonra vız diye uça uça dolaşmaya başlamış. Mis gibi kokan çiçeklerin arasından geçmiş, derken ormandaki hayvanlarla karşılaşmış. Sincap, tavşan, serçe ve ceylan bir araya gelmişler, konuşuyorlarmış. Sinek merakla onların konuşmalarını dinlemiş. Ceylan, "Ormanın kralı aslan ne kadar güçlü. Ormandaki bütün hayvanlar ondan korkuyor." Sincap, "Doğru söylüyorsun," demiş. "Öyle bir kükrüyor ki yanına hiç kimse yaklaşamıyor." Sivrisinek onlara, "Ben aslandan korkmuyorum. Üstelik ondan daha güçlüyüm. İsterseniz ispatlayayım," demiş. Ormandaki hayvanlar şaşırmışlar. "İspatla bakalım." Sivrisinek, "Şimdi beni izleyin," demiş. Uça uça aslanın yanına gitmiş. Ona meydan okumuş. "Hey koca aslan! Duyduğuma göre bütün hayvanlar senden korkarmış. Keskin tırnaklarınla ve sivri dişlerinle onlara yapmadığını bırakmazmışsın. Ama ben senden hiç korkmuyorum. Çünkü ben senden daha güçlüyüm. İstersen seninle dövüşelim." Daha aslan hiçbir şey demeden aslanın boynuna, bacaklarına iğnesini batırmaya başlamış. Aslan sivrisineği yakalamaya çalışmış, uğraştıkça hep kendi pençesiyle kendini yaralamış. Sivrisineğe hiçbir şey yapamamış. Sivrisinek, "Görüyorsun, ben senden daha güçlüyüm," demiş ve aslandan ayrılmış. Sivrisinek aslanı yendiği için çok mutluymuş. Ondan ayrıldıktan sonra ormanda böbürlene böbürlene uçmaya başlamış. Herkese, "Biliyor musunuz, ben aslanı yendim," diye övünüyormuş. Karşısına çıkan bütün hayvanlara aslanla yaptığı dövüşü anlatmış. "Aslan beni yakalamak için uğraşırken kendini tırmaladı. Her yerini kanattı. Üstelik bana hiçbir şey yapamadı," deyip kahkahalarla gülüyormuş. Sivrisinek böyle uçup dururken bir örümcek ağına yakalanmasın mı? Başlamış çaresiz bir şekilde debelenmeye. Ama ne kadar uğraştıysa kendini kurtaramamış. O zaman, "Ben ki kocaman pençeli sivri dişli aslanla dövüştüm. Onu yendim ama şu yumuşacık örümcek ağına tutuldum kaldım. Şimdi ne yapacağım?" diye dövünmüş. O sırada serçe oradan geçiyormuş. Sineğin söylediklerini duymuş. Uça uça onun yanına gelmiş. "Seni gidi yaramaz sivrisinek, gel bakalım.
Demiş, onu gagasıyla örümcek ağından kurtarmış. Sonra sineğe, bir daha sakın kendini beğenme, herkesin zayıf bir tarafı vardır demiş. Sivrisinek o günden sonra bir daha şımarıklık yapmamış. Bu masal da burada bitmiş. İyi uykular çocuklar.